Çılgın Hugo'nun köylüleri coşturacağı bölüme hoş geldiniz.
We're in my dream, Amicia.
Vallahi rüya gibi bir yer senin için Hugo.
It's the most beautiful place I've seen.
Darma duman edeceğim bir sürü yer var.
It's very beautiful, yes.
Hadi bakalım.
But now we need to find whatever called you here.
Aynen bakalım ne çağırdı. Şu Anka'yı da bulamadık lan da. Bulduk mu yoksa? Ben mi unuttum? Koşamadığımız doğrudur.
Welcome! The market is just up the street.
Hoş bulduk.
Plenty for you to see.
Let's go, quick!
Evet, bu son görüşlerimiz olacak gibi sanki. Ulan şuraya gidelim miydik acaba? Neyse hadi takip edelim.
Hey, wait, wait. So I heard of this dream and, well, I'd like to help.
Ha.
But first I must know what you're searching for.
Yok amc- amcacım sen hiç karışma.
All right.
Senlik bir şey yok.
So it's... Uh, it's a bit strange, but...
Hı.
Well, go on, Hugo.
Yes, in my dream, I woke up on a beach and I was sick and scared, but a big bird came and I followed him.
Ne kuşu acaba bu?
I thought I was dying, but the bird showed me water that healed me.
Ebabil mi yoksa?
And there was a huge tree too. And that's where I wake up each time.
Çaylarınızı kahvelerinizi almayı unutmayın.
Good. So, bird, tree, and water.
<laughs>
Could be anywhere. But I guess it's a start.
We can ask at the market.
Amca vallahi efsane güzel yardımcı oldun.
Come on.
Sen bu çıkarımı yapmasaydın biz bu şeyi bulamazdık, yeri bulamazdık. Oh.
Oh, it's amazing!
Cemaat hazır mısınız?
So many colours and perfumes.
Hadi bakalım. Yengem.
Amicia, can we ask people about my dream?
Erkek miydin sen eski hayatında?
Uh, you shouldn't tell them that it's a dream. And don't ask too many people. You never know.
Bu ne kardeşim?
Hello, sir.
Hello, what can I do for you? Need any spices?
Maybe later.
Bomba yapabiliyor musun bomba?
We've been told of a pond of water with healing properties.
Hmm.
Do you know where it is?
Not a clue. But there are many ways to be blessed during the brighter days.
Boş yapma dayı. Ne sorduysak ona cevap ver.
Ah, good to know.
Is there a big bird on this island?
There's a few here and there.
Lan ya.
Maybe you'll see them.
Well, thank you for your time.
Kardeşim öyle herkese kuş sorulmaz.
You're welcome.
Büyük kuş var mı falan diye.
No pond. Maybe birds. <laughs>
Allah korusun bak. Kuşun büyüğü yanımızda.
Oh, this year's festival feels busier than usual.
Geçebiliyoruz mu?
I think we have twice as many stands as the last one.
Yan, yandan yok. Abi bu kadar yakından takip etmesen mi acaba bizi ya? Değdiriyorsun inceden. Bilek güreşi mi o?
Roasted pork's ready. Who wants some?
Ee, kabakçı abla. Dayı.
Bright fabric.
Perfect to wear for the brighter day.
Hello.
Hello there.
Would you know of a beach where we could find special birds?
<laughs>
<laughs> This is an island, so the birds are mostly seagulls.
Çıplaklar kampını mı soruyorsunuz? Hiç sevmem.
Not a bird much dreamed of, I'd wager.
They're bloody thieves, I tell you.
It's not a seagull. Let's go.
Hey, thank you, sir.
Hadi gidelim.
May your day be bright.
<laughs> Yours too.
May your day be bright.
He knows nothing.
<laughs> Well, he knows about seagulls.
He knows nothing, Jon Snow.
Be patient, Hugo.
Şurada yol var mı? Şu emmilere de bir danışak da. Vakti zamanında bir kuş varmış. Suların içinde yüzer. Aha.
Can't we pass yet? It's been so long.
Arkadan dolaşacağız değil mi?
Be patient. We need the way clear for the moment.
Oh.
They're just moving goods to the square.
Can't wait to see the rest.
E ama geçtim sayılır ya.
I know. It gets better and better each year.
So it keeps on going.
Tamam hadi çekilin lan, tamam vazgeçtim.
The village stretches all the way up.
Bak şuradan arkasına dolanırız biz onun.
We'll have to see it all then.
Her zaman gibi. Kardeşim vampir mi besliyorsunuz siz orada? Oh ne güzel dünya. Yiyin kekleri, yatın uzanın yuvarlanın.
All right, let's try and ask someone here.
Good work with the decorations, everyone.
Bilin bakalım burada kim cevap verir bizim sorularımıza.
Oh, and if you still want to help, we need a hand with tonight's feast.
Good afternoon.
Hello.
We've just arrived and we heard about a beach with a pond not too far.
Hmm, that's very specific.
Konyaaltı.
Anyone?
Sorry, I really don't know.
Me neither.
There's also a big tree.
Well, we have lots of big trees. You'll find some up on the plateau.
Tamam o zaman boş yapma
Thank you anyway.
Of course.
bilmiyorum da geç ya. Gerçi öyle dedi, biz zorladık.
Why don't they know?
Dreams are tales of the soul, Pipsqueak, not of this world.
Çünkü
We'll ask again.
of course.
Oh, it's wonderful what they did with this place.
Siz biliyorsunuz mu lan?
Do you remember when people were leaving for the continent?
Şuralardan buralardan atlayacak geçecek bir yer yok mu? Ben dedim buradan geçerdik belki ama geçemiyoruz. Atlanacak? Yok. Ha böyle atraksiyonlu bir şey yok yani. Biz bayağı yol bulacağız. Peki. Sen son Efe misin? Efe'miz. Siz kendi aranızdasınız. Siz de öyle. Emmi sen de bir el atsan da bir yardım etsen be. Şu kuşu bulalım. Bak çocuğun canı kuş çekmiş. Bu tarafı gezdik mi? Gezdik.
The dancers and musicians are now in place.
Babaanne vardı.
The festivities are about to begin.
Come.
Ha, can't wait to see that. Let's go.
Heh, açıldı.
Oh, Amicia, can we go too?
Gideceğiz gideceğiz çocuk.
Sure, sounds nice.
Ayıp ediyorsun. Şuradaki yoldan ben geldim mi gidiyor mu? Eşeği hatırlamıyorum ama.
Olive oil, herbs, everything you need for your
O yol kapalı belli ki.
Should we be worried about the Count's army here? They look pretty quiet.
Kasap sucuğu var mı dayı sizde?
Different captain, different men, different land. Don't think so.
Good.
I hope there will be a dragon man.
I'd like to see a dragon man too.
Ben şuradan bir gideyim ya.
All this wasn't in my dream, but I love this place.
It's all so dreamlike, yes.
Oo, değirmenci kızlar. Aha.
Islands can be nice little havens, but they're fragile ones.
At. At Murat'tır.
Oh, don't get gloomy. They're here. They must be about to start.
Please stick to the rhythm, all right, Lucy? No improvisation. I sing for the Child of Embers, and he needs energy.
Köz çocuğu dedikleri
But not that much.
All right, focus, please.
nasıl bir çocuk acaba?
We're going soon.
Hurry up!
Last year was so great. You, you think they'll do better?
Baktık.
I know they've been rehearsing for months.
I hope they'll cross the main square once again.
Geçit törenini takip edelim, tamam.
It's the best moment.
İkinci bir at Murat'tır.
What's this Child of Embers anyway?
A local deity, obviously. It's Saint John's Week on the continent, the summer solstice.
Sizde bana bir şey var mı?
So it's probably all about fertility and prosperity.
Zenci abi.
Is he magical?
He's a god. Pagan one.
Peaceful one.
Pagan one.
Yes.
Paganları severiz. Paganlar iyidir. Şöyle bir midenizi bulandırayım. Ya da direkt arkasına mı dolansak? Şuralarda neler var be? Abi sen bizi sıkıştırıyorsun. Yok, ondan değilmiş. Geçiş yokmuş. Aşağıya da inebiliriz. Ama belli ki biz başımızı belaya sokacağız ya. Bu askerlerin olduğu yerden gidelim. Hem bak saving ışığı da yandı.
Oh, dancers! Amicia, dancers!
<laughs> I see that. You know how to dance this, Arno?
Do I look like it?
Oh, you never know.
I'd like to see you dance.
Horoz imbiği mi bu yerel?
You're thirty years too late, lad.
I'll imagine it then.
The walk of devotion has begun. The procession is coming.
Nerede? Heh, teyzeler açıldı.
Amicia, quick!
Blessed be the Child of Embers! Blessed be the Mother!
They're here! Hello!
Hello.
We're just in time.
Wow!
Say, would you like to bless them with flowers?
I just throw some at them.
Tabii. Ne kadar?
That's it?
Like this?
Bedava.
Blessed be the child! Wait, I'll bless the dancers too.
Amicia yara fena olmuş be.
Blessed be everyone!
Oh, Lord.
It's done. Thank you.
Hiç böyle konumuzda
Sorry about that.
Oh, don't be.
kalamıyoruz ha. Paso, şenlik, muhabbet.
He was true to his heart. Now they're blessed for many, many years.
Goy goy anladın mı? Hadi şu dansı da bitirin de şuradan geçek la.
Let's follow the parade.
Sure. Let's go wreak havoc somewhere else.
Oradan geçilmiyor.
I like blessing people.
Şuradan şöyle aşağı kıvrılacağız.
I really wonder why.
They're up there.
Elmaların güzelmiş güzelim.
Quick, quick!
Calm down. We'll catch up with them.
Tamam, doğru yoldayız. Nice.
Blessed is the mother! The mother is about to speak!
Blessed is the mother!
Ah, a crowd.
What's going on?
Hugo için büyük potansiyel tabi buralar.
Where is she? She should have been here already.
Um, sorry, sire.
O ne biçim tip lan öyle? Tüp adam.
All right.
Yes.
You all know me. I'm not a man of words. Emily, your priestess, she will be here soon.
Mutlu köydeki kel adam mı bu?
She will open these brighter days with her beautiful words. The words of a mother.
Babasını da artık tanımışızdır.
The mother of the child of embers. The child who protects his sacred lands
What?
It's him.
from the rats of disease and war.
Come.
Hadi bakalım arkadan şöyle sığışı verelim.
No, wait!
Hey, what are you doing? Oh.
It's because it's the Count, Amicia.
We had a deal. Call your rats.
Wait, what? That was your deal? You saved me so he would murder the Count for you?
You survived. That comes with a price.
Aha, çarşı karıştı.
You don't take advantage of a child and call it a deal, Arno.
İbnelik yapma lan.
We came all this way for him. You won't ruin that.
Fuck it. I don't need you.
Öyle farklı maklı konuşma, vallahi indiriverir seni.
No. Arno!
I knew it.
Bunun kafa açıktaysa ben alırım bunu.
Won't miss this time.
I'll take care of him. Catch the girl!
Hayır ya.
No, this is not a plan.
Hadi koş.
Run!
Tamam ben de.
Get the, the girl and the child!
Run, Hugo!
But Arno!
İmkanı yok.
To hell with him!
Kırmızı işaretleri takip edeceğiz abi.
God damn it!
Stop!
Quick!
Devam.
No, no!
Nice.
Hey, you!
Easy. Bu muydu lan? Hugo'cum sen de kendi kendine ne işler çeviriyorsun öyle paşam ya. Damarlı.
Should have seen it coming. This is why you can't trust people, Hugo.
Göremedin çünkü kardeşin tuzağına düştün. Onun da ben adamlığına tüküreyim.
Nothing ever stays nice.
Küçücük çocuğu kandı- kandırmış.
It always turns bad.
Anlaşma mı yapılır küçücük çocukla?
Always. Why?
We're going back.
Nereye?
It's too late.
No. Things aren't always nice, but you can change them.
How?
The way we always do. We fight. We stop Arno before he does more damage.
Bu ablanın vahşiliği ı-ı, iflah olmaz.
We save your dream.
İflah olacak bir vahşilik değil yani bu.
We need a way back, a discreet one if possible.
Nereye? Dur lan. Klavyemi ayarlayamadım.
What if Arnaud is dead?
Aha.
Or he killed the Count?
Aha.
We'll improvise, remember.
We're good at this.
Tamam buradan atlarım ben.
We bloody...
Ama benim yukarı çıkmam lazım aga.
We're in a stable, there has to be something.
Bak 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 bak. Hadi şuraya şuraya. Nasıl çıkacağız oraya? Hacıt. Bir şeyler mi çekeceğiz, çekeleyeceğiz? Ha? Bu değil ya.
This door, the square should be right behind it.
Bu küçük olan yer. Benim yukarı çıkmam lazım. Benim her şeyim full mü? Onu fullleyemiyorum. Abi bak ne olur hadi beni yukarı çıkar. İnek çekil.
Up and over.
Nasıl çıkabilirim oraya?
Up.
Arnold'u Arnold'u boşver. Bizim olayımız yağmacılık. Amicia. Atla kuzum. Hadi annem şöyle lak diye tutunuver. Dur bir saniye ya.
Come on.
Tamam biliyorum uğraştırıyorum falan ama benim oraya çıkmam lazım abi. Buradan geçiş yok. Atın üstüne basamayız. At Murat çünkü. Evet işte o. Oraya nasıl çıkacağım? Oraya nasıl çıkacağım? Oraya nasıl çıkacağım? Hmm. Neyse bir gideyim. Sonraları yol buraya dönecektir diye düşünüyorum.
Up and over.
İnşallah yani. Aha. Bir göz atalım.
All right, let's get to work.
Nothing. Nice job. Ee, buradan mı?
Locked. <gasps>
Şuradan salam çocuğu. He?
Be very careful.
Don't worry, I know.
Hadi bak. Sen hallet orayı. Şimdi esas çıkış şurası galiba ama oradan bir şeyler çekiştirip şuraya dayayabiliriz.
Hugo. I'm going to open the door.
Aç ulan kilidi.
Don't stand behind it.
Bak yerimde duramıyorum. Elim ayağım titredi Hugo.
Here.
Let's get that cart in place.
Aynen öyle. Bırak bir. Ya tamam bırakma Allah'ın cezası.
By the way, why did Arno attack the Count?
He said that it's because of the Count that his shield is broken.
Arnold'u şu an paramparça ediyorlar muhtemelen. Ama biz maalesef gırtlağımızın peşindeyiz.
Come on, up, climb up.
All right.
Neden? Söyleyeceğim şimdi.
Good. Now, careful.
Ee, evet. Aradığım yer burası mı hocam?
Hurry! The Count's being attacked!
Değil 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 değil. Hiç. Burası tamamen konuyla alakalı bir yer. Ve benim burada olmamam lazım. Benim burada olmam lazım. İşte bu.
Let's see what's inside.
Önce kendimizi kurtaracağız Amiseciğim. Bak alet edevat var yavrum orada, gördün mü? Artı on parça, güherçile vesaire. Get down. Şurada da bir yeri kaçırdık sanki. Oraya da bir bakalım.
Together.
<clears throat> I know, I know, I know, I know. Devam.
Come on.
Full müyüz? Allah'a şükür. Bir deneyeyim mi ya? Belki bir şeyler olmuştur. Bir on parça aldık ya.
Time to get to work.
Var mı? Hiç yok gibi. Güzeliz de aslında ha. Ve onları şöyle offline bir tekrardan koşu yapıp aynı yere gelecek kadar size ayarlasam mı?
Up we go. Come on.
Bir de şu çocuk büyüse de artık. Pardon, buradan değil, şuradan.
Oh.
Tabii canım, ağzına sıça sıça inelim ortalığı.
The others are busy.
Ama böyle olmaz aga ya.
My bird's worth three of them.
A falcon. It's trained to kill.
Can you stop it?
It's too fast. It'll get me before I aim. We need to keep that falcon occupied.
Ne, nasıl yapalım?
I'll try to lure it away.
Nasıl caz cezbedeceğiz oğlum?
We'll move from cover to cover when it attacks. Get ready.
I know where you are. You've got nowhere to run.
Tamam. Okey ama...
That bird is scary.
But stupid.
Evet.
Just stick with me, it'll be fine. Let's go now to cover.
Finally, quick!
It's so fast. One mistake and we're done.
Aynen öyle vallahi.
Get them!
Up, go, go, go.
Oh, you want to play? Bring me back their eyes!
Tabii.
It can't be the bird from my dream. It can't.
It's not. We'll find your bird.
At bir daha. At kuşu.
Attack!
Uf.
You'll make a mistake at some point. Come on, go!
Hallet.
Count on that.
Bendesin.
Yes, we're here.
Let's get out, quick.
İyi, güzel dinamikmiş ha kuş salma olayı. Sen bahsettiğin kuş da böyle mi lan?
Oh, that was close, but we did it.
Sakin miyiz?
That bird was awful.
Now where's that damn Arno?
Çevikliğimiz açıldı. Şimdi belli ki oradan gideceğiz. Ee, öncesinde kurcalanacak bir şeyler var mı? Yok tabii ki. Tamam, devam. Güzel bir köprüden geçiş yapıyoruz. Hayatımızın değişeceğine bir ima mı bu acaba?
Listen.
Bu kapının açılacağını hiç
Sword noises.
Yes, yes, quick.
düşünmüyorum ama... Bu quick haliniz mi gençler?
They're here. The Count's alive.
Can you stop him?
Shut up! I'll...
İyi, Arnold yaşıyor.
What do we do?
Biz bunu sapanla indiririz aslında. Ne yaptın lan mal?
You fucking traitor!
You did this to yourself!
So this is his army. A girl and a boy.
No, wait! Victor, stop!
Aha. Yine kadın dayın dayanışması.
Emily.
Kel adamı kontrol edebilen tek kadın. Güzellik.
Don't get carried away. She helped. They're not a threat.
Ablam Allah razı oluyor.
Of course, my love.
I'll kill you, bitch, Count! I'll teach you what it is to lose what you care for!
Ha. Pandofi yani bu abi.
You've always been a disgrace to the knighthood, Arnaud. And you've been a pain in my ass for too long.
Are you all right?
Değilim abla.
Lock him up. I'll handle that later. So where do you know this beast from?
We shared a boat and had time to chat on the way, but I didn't know he was after you, sire.
Zamanında bize iyiliği dokundu bu adam.
Now, if you're not bandits, who are you?
Amicia, and this is Hugo, my brother.
Kralın kızıyım ben.
He's a bit afraid.
Ama neden?
Well, don't be. There was more fright than danger. These days are dedicated to life and peace.
Abla melek mi?
Would you agree to be our guests for dinner?
Ayıp ediyorsun tabii ki. Ama çok yerim söyleyeyim.
Are you sure? I mean...
Sure, Emily's right. You helped, you deserve it.
Biraz önce öyle demiyordun. Kelbaş.
Come with us.
Hadi. İyilik kazanacak. Aha, Meksika'ya mı geldik? Akşam mı oluyor? Buralarda bana gizlilik yaptırmayın, gözünüzü seveyim. Çok kocaman yerler.
Hugo, come.
Bırak canım, rahatça oynasın çocuk.
So, how do you like our terrace?
This is really your house.
Valla bakayım bir.
This is home.
Ablacım.
It's incredible.
Come, come inside.
Kaç artı kaç bu? Isıtamazsınız bunu be. Temizliği de zor olur. Allah. Bir de ev dediğin kutu gibi olur ya. Bu ne böyle? Ee, biz biraz salağız da. Sizi çabucak kaybedebiliyoruz. Allah'tan oyun kaybetmemize izin vermiyor.
Oh, it's big.
Big vallahi big yani. Bu ne e, biçim ev böyle?
It is, and it's only a small part of the palace.
Ne diyorsun? Hadi aç kapıyı.
Oh, do you fancy some dates before we show you to your room?
Of course.
Dates? What is it?
A fruit, Hugo.
Can I?
Come on.
Sure, Your Grace. Please go easy, Hugo.
Yes.
I know this all looks pretty formal, but please, here I'm not your grace.
Ben de yiyeceğim lan. Ne bu agam?
I am the mother. I am myself, so be yourself.
Hurma lan bu.
Yes. During the brighter days, all the people of Lacuna are one, united around the Child of
Nem nem nem.
So?
Embers.
I love it.
Ha ha! A bon vivant!
Be careful, they're very rich.
So where are you from?
Hmm.
Guyenne, we fled the war and the plague. We came here hoping for a better life, and we heard of this island.
Bayağı bizim göçmenler gibi hikayeleri var abi.
You were right to come here. Let's keep going. You must be tired after this adventure.
Evet. Bir banyo yapmayı hak ettik.
It's amazing.
I know. Can't wait to see our room.
Bak düşün ne kadar büyük ev varsa benim işlemci renderlarken falan bir zorlandı.
Agnes, Go get a room ready for two, please.
Certainly, Mother.
Ne kadar iyi bir şey lan bu.
She's her mummy.
İki kişilik oda hazırla.
No, it's symbolic.
And these are our gardens, my favorite part.
Splendid.
Finally, they cleaned the basins.
Vallahi splendid ya. Böyle yer mi olur ya?
Yes, aren't they nice?
You're quite young for such a long trip.
Buranın gecesini merak ediyorum ben.
Where are your parents?
Mummy is somewhere, but Dad was killed.
Sizlere ömür.
By who? How?
Uh, Hugo.
Bunları konuşacağız mı gerçekten beyefendi?
Victor, don't be so military.
You know me.
Sizi de denk getiremiyorum.
Come next to me, Hugo.
Biraz sarhoş etti o meyve, kusura bakmayın.
You see those plants?
Sanırım buradasınız.
Most of them are not from here, but we managed to make them grow anyway.
Wow. Ablacığım kocana sahip çık, vallahi yaslıyor bize ha.
They look great.
Thanks to a lot of love and care.
Sapan da çekemiyoruz.
We are just like them, you know.
We drink water.
<laughs> And we need a good soil, love and care. This land is open to you if you wish to keep growing here. But of course, the big sister will decide. Right, Amicia?
Thank you so much.
Evet evet.
Those were kind and true words.
Let me show you something else.
Özledik değil mi ya?
Victor?
Of course, my love.
Come, Hugo.
The land here is strong.
Adam işin kolayını bulmuş.
The child of embers breathes life into it.
Of course my love, yes my love.
We created the brighter days to celebrate him, in the hope he'll come back to us, as it is foretold.
Hanımcılık kazanmış vallahi gördüğümüz kadarıyla.
To us, his mother and father.
And to the people, we pray to him, not as a god, but as our long-sleeping child.
Hmm.
We love and revere him to revive his flame.
Okey. Güzel.
Amicia, on the stone. It's the bird.
Wait.
Would you pray with me? You can do it in your own way.
Sure. Hugo?
I'll pray to the bird.
Kim ne istiyorsa onu dua etsin arkadaşlar.
A humble flame to light his night, and may he rise, a sun, a sun so bright.
Bu çocuk.
So bright.
So bright.
Thank you. I appreciate it. Shall we go?
Uh, sorry, Mother.
Shall we?
Could we take some time to pray for our father? Hugo?
Yes.
Of course, I understand. I'll wait for you.
Hmm.
Come when it is done.
Dear father.
Bu abla çok iyi de bazı kötülüklerin başı mı acaba?
Hugo, is it really your bird? Take a good look at it.
Bu senin kuşun mu?
Oh, yes.
Senin kuşun mu bu?
I feel it. It has the same beak. And just
Hey maşallah Hugo. Kuşun da büyükmüş ha.
Very good. Let's go back to them. And no word about that to anybody here.
Hadi gidelim. Tamam.
It's our secret.
I know.
Evet.
Is everything ready for tomorrow?
Yes?
Ne olacak tomorrow?
The new robes look wonderful. It will be perfect.
Excuse me.
Oh, shall we go?
Sure.
Tabii. Yarın bizi kurban mı ediyorsunuz lan yoksa?
I must say, we appreciate that you paid homage to the child so willingly.
Every child bears the future of the world.
Abinin ayaklarda bir problem var galiba.
One child can change everything.
Bizim ayaklar nasıl?
That is very true.
Hızlı.
Evet. Kel adamın odasına geldik. Yoksa burası bize tahsis edilen yer mi? Tabii ki bize tahsis edilen yer.
This is too much.
Bence de.
Nonsense. You're our guests. There's a good dinner being cooked.
A real dinner, Amicia!
Shh. Oh, we'll need to get you some new clothes.
Çok perişan haldeyiz be yavrum.
It looks like you had a long journey.
Aynen ya, şu üstü başı bir yenileyelim be abla. Bir de duş alalım vallahi, bir yıkanalım ya.
Are you going to kill Arno?
Hugo.
He will be judged. All those who do bad things are, and he did a lot.
Oha.
But you will have the chance to testify if you wish to do so.
Kürk fena ha. Yok.
But enough of that. We'll leave you to rest. Tomorrow, feel free to enjoy Lacuna. Brighter days are the best time for it.
Zenginliğin gözünü seveyim.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
My lady?
My lady. Aha.
Beds are great. Try jumping on them.
Ya gazlama şu çocuğu ya.
Yes!
Hasta bu ya. Damarlı. Damarlı. Bizimki de tabii daha genç. Bizimki de öyle o kadar yetişkin değil ki. Masallar ve vahiyler. Hadi lan. Lacuna güzel bir yermiş bu arada. Gerçekten var mı bilmiyorum ama.
These clothes feel so nice.
Ha?
Yes.
Hey, come here, sleepyhead.
Ha şöyle mis gibi oldunuz bak, saçın başın parlamış ya. Yüzünü de bir yıkayaydım be yavrum.
Come on, it's just the sun. Look, it's worth it.
Whoa! It's...
Fazla parlak ama.
Well, it's...
Like a dream?
Yes, exactly like my dream.
I know. Senin de her şey hayalim be birader.
Quickly, let's eat something and get going.
Gemiye biniyoruz hayalim.
Come on.
Amicia'nın da bir yüzü güldü. Amicia yüzü güldü.
Woohoo!
Uçak oldu çocuk.
It's beautiful! Can we go play?
No.
Hey, we're here to know why you dreamt about this place, right?
Hı hı.
Yes, let's go!
Gidemedi çocuk vallahi. Şimdi bu koca yerde adayı keşfedeceğiz. Allah aşkına yapma ya. Ha iyi. Free roam yapacağız. Ne zaman? Bir sonraki bölümde. Teşekkürler.